İkinci sorumuzu çözelim. Serkan'ın yaşının Nurcan'ın yaşına oranı iki bölü yedidir. Nurcan, Serkan'dan yirmi beş yaş büyük olduğuna göre Serkan kaç yaşındadır demiş. Şimdi ilk olarak Serkan'ın yaşının Nurcan'ın yaşına oranı iki bölü yedi ise Serkan'ın yaşı ikinin katı, Nurcan'ın yaşı da yedinin katı olmalı. Nurcan, Nurcan yedi K yaşında. Nurcan Serkan, Serkan'dan yirmi beş yaş büyükse Serkan'ın yaşına iki K demiştik. yirmi beş yaş büyükse burada bir eşitlik vardır. Serkan'ın yaşı kaçtır? Buradaki denklemimizde K'yı bulabiliriz. iki K'yı eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçirdiğimizde yedi K eksi iki K eşittir yirmi beş. yediden ikiyi çıkardığımızda beş K eşittir yirmi beş ise her iki tarafı beşe böleriz. K beşler sadeleşti. yirmi beş bölü beşten beştir. Bize sorulan Serkan'ın yaşı, Serkan'ın yaşına iki K demiştik. Serkan iki K yaşında ise iki çarpı beşten Serkan'ın yaşı ondur. Cevabımız A seçeneği.